Sevgili arkadaşlarım merhaba. Bayramda arabamın şoför tarafında şu anda gördüğünüz aynası katlanma özelliğini kaybetmişti. Katlanmıyordu. Yani ses vardı, görüntü yoktu tabiri caizse. Ben de bugünlerde arabamı böyle ufaktan satmayı düşünüyorum. Öyle bir niyete girdik. Bizim bir C L K iki yüz sevdamız var. Yeniden o depreşti. Onun yeni kasasından bakıyorum. Arabamda satsam da satmasam da böyle arızalı şeyler beni şey rahatsız ediyor. Yaptırayım dedim ve uzun araştırmalar yaptım. Arkadaşlarıma sordum. Ankara'da katlanır ayna, otokilit, böyle cam vesaire kime baktırabiliriz diye. Aradığım yerlerde Kyron ismini duyanlar bir kere abi biz onu bakmıyoruz gibisinden şeyler söyleyenler oldu. Veya işte bugün bırak yarın alırsın, bir bakalım önce, e, yapabilecek bir şey ise yarın alırsın falan gibisinden söyleyenler oldu. Biraz böyle savuşturma gibiydi. Bir en son internetten bulduğum, e, Akın Otokilit Elektriği, şu anda gittiğim yere buldum. Burak Usta ile konuştum. Abi getir bakalım dedi. Sökelim yaparız dedi. Yapabileceğimiz bir şeyse dedi. Götürdüm. Hamza arkadaşımız, e, söktü aynamızı. Sağ olsunlar. Burada Şaşmaz Otosanayi'de iki bin beş yüz elli sekizinci sokakta arkadaşlar. Yanılmıyorsam yirmi sekiz numara. Orada zaten girdiğiniz zaman, e, ortada dükkanları sarı tabelasından görebilirsiniz. Çayları çok güzel. Ahmet kardeşimiz çok güzel bir çay demlemişti. Ondan da bir bardak içtim. Çaylarını da içerisiniz. Oldukça güler yüzlü bir hizmet sundular. Sohbet de ettik. Dedim hani niye soğuk bakıyorlar? Hani belki abi dedi bilinmedik bir marka olduğu için yanaşmak istemiyorlar. Çünkü hemen markayı soruyorlar. Bir de dedi çoğu dedi çok fazla vida, kablo vesaire olduğu için, e, kimse çok fazla ellemek istemiyor. Daha böyle tak sök, sök tak işlerine bakıyor insanlar artık dedi. Onlara da hak veriyorum. Bir şey diyemem. Ama Hamza arkadaşımız da Burak arkadaşımız da oldukça yardımcı oldular. Aynamızı güzelce söktü. Ee, orada arkadaşımızın söylediği, ustalarımızın söylediği Burak Usta, ben dedi söktüğüm arabalar içinde, tamir ettiklerim içinde i yirmi eski kasa i yirmilerin aynısı dedi. Katlanır ayna motoru. Belki bu size de bir referans olması açısından arkadaşlar faydası olabilir. Onun dışında ben de internetten baktığımda birçok kişi Hyundai Tucson'un eski modeli. Kaldı ki Hyundai Tucson'un aynasıyla tipi de bizimkinin hemen hemen aynı. Çok ufak farklılıklar var. Dizaynında bir değişiklikler var ama aynanın genel yapısı aynı gibi. Cap-, Captiva aynı olabilir dedi ama dişlileri falan zaten birçoğunda standart oluyormuş ya da belli çok böyle şeylerde bazı marka modellerde aynı olabiliyormuş. Söküldü. Bizimkinin sorunun dişliden olduğu söylendi. Videoda senkronda belki sorun olabilir. O yüzden tam üstüne oturmayabilir. Göreceksiniz zaten dişlimizin kırıldığını gördük. O değişti. Daha sonrasında montajını yaptık. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Servis, ben orijinalini sordum bunun.
on dört bin lira gibi bir rakam aynanın kendisi. Bu aynamızın tamirini yedi yüz gibi bir rakama halletmiş olduk. Söküldü, takıldı, parçası değişti. Bunun arkadaşlarımız çok güzel bir şekilde yaptılar. Ellerine sağlık. Ben arka komşumuza hatta önerdim. Onda arabasının bagajında, kilidin, bagaj kilidinde bir sıkıntı varmış. Hemen gittiler. Gitti, onun da işini çözdüler. Dükkanları yeniymiş. Yolları açık olsun. Böyle bir tesadüfen karşılaşmış olduk ama benim için bundan sonra otocam vesaire işleri olduğu zaman, ayna, kilit işleri olduğu zaman güvenebileceğim, gidebileceğim bir yer olmuş oldu. Ellerine sağlık tekrar. Sizler